Merhabalar arkadaşlar. Kuromi squishy kalem.
Evet arkadaşlar, bugün Bedia ile Kuromi Squishy kalem yapıyoruz.
Boyamaya devam edeyim.
Birlikte yapalım, olur mu? Daha önce Kuromi Squishy kalem sizlerle paylaşmıştık.
Ay azıcık yapmışım şuraya.
Neden mor değil de mavi yorumlarını almıştık. Bugün sizlerle mor bir squishy kalem yapacağız. Hadi bakalım hep birlikte yapmaya başlayalım, olur mu? Hep birlikte çizelim, yapalım.
Hı hı.
Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım çizmeye ve yapmaya başlıyoruz. Bedia da oradan yapıyor. Ben de buradan. Hep birlikte yapacağız bakalım, hadi. Daha önceki yaptığımız kuromi kalemde maviye boyamıştık. Ve çok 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 yorum aldık. Neden mavi, mor değil de diye. Bugün sizlerle de mor bir kuromi yapalım dedik. O biraz geri kaçtı ama neyse, bir şey olmaz.
Neyse bir şey olmaz değil mi?
Evet.
Ben çizgilerini kesmişim.
Hı hı.
Ben çizgilerini yapmışım anne.
Bu kısım uç kısım olacak.
Çizgilerini yapmışım.
Şimdi burayı da çizsem mi? Tamam, hadi şöyle bir çizik atayım buraya da. Ve şimdi şurada ince uç kısmı var. Burayı da.
Boyamaya devam edeyim.
Evet anneciğim, sen boyamaya devam et.
Biraz yanlışlıkla sayı olmuş oysa.
Hı hı. Şimdi gözlerini.
Çok güzel. Mor olmayacak.
Sen mora boyuyorsun değil mi annem?
Hı hı.
Tamam.
Mor çok severim.
Evet, benim kızım moru çok seviyor.
Boyamayı çok seviyorum.
Burayı boyayayım. Kalemimizin uç kısmını boyuyoruz. Ve şuraya, ay dur, büyük yer açmışım. Şuraya bir kuromi yazalım, olur mu? Hadi yazalım bakalım. Böyle de iki tane yanına şöyle küçük kalplerden koyalım. Bunları da boyarız. Olur.
Onları da hatta şimdi şuradan bir tane pembe alayım. Şöyle içine böyle dokunuşlar yapalım. Pembeye boyadık. Sen bitirdin mi annem morla? İşin bitti mi? Ay düşürdüm. Bu kısmını da beyaza boyayacağız.
Çok güzel.
Evet.
İş bitti.
Tamam, dur bakalım, bekle. Şimdi şurayı da boyayalım.
Anne hepsini mi boyamışım?
Hepsini niye mor boyadın annem?
Neyse bir şey olmaz.
Tamam. Hı. Şimdi morla işin bitti mi? Bence bitmiştir. <laughs> Hadi boyayalım. Arkadaşlar renk tonlarında kamera çekim aşamasında illaki ton farklılıkları olabiliyor. Bunları da göz ardı etmeyelim. Hı. Bu kısmı da böyle bir tane çizelim.
Anne mor çok güzel oluyor ya mor.
Evet aşkım, çok güzel olur. Sen boya.
Mor
Ve bu kısmını da tokalarınla böyle.
diken olmasın.
Tamam. Bunu da boyayacağız şurayı sonra.
Ben kesmeye devam edeyim, olur mu?
Tamam anneciğim, devam et sen, devam. Hı. Şimdi şu küçük pembeyi bir alayım. Şunu bir böyle boyayalım. Şu yanaklarına böyle gamzelerini ekleyelim. Kapatalım. Şu kirpik uçlarını böyle. İşte böyle. Şimdi açık renkte bir morumuz vardı burada. Bununla da böyle. İşte bu kadar. Şuraya da bir fiyonk yapalım diyeceğim ama sarı renkle tabii ki de fazla belli olmuyor arkadaşlar. İşte kalemin, bakın alt kısmı da boyalar da geçmiş böyle. Şimdi bunu bu şekilde böyle katlıyoruz.
Ve bunu keseceğiz. Hadi kesip gelelim bunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kestik geldik. Şimdi bunu bantlayacağız. Hadi bakalım bantlayalım. Şimdi bunu da bir yerini açık bırakacağız. Onun için bu tarafını fazla bant yapmayacağım. Çünkü kalemi ve elyaflarını içine doldurabilmemiz için. Şimdi şu bantların biraz fazla kısımlarından böyle biraz alacağım. Çünkü aşırı çok fazla. Evet. Şimdi buralara da biraz böyle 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 kesikler atacağız arkadaşlar. Hani yapıştırabilmemiz için. Böyle arka kısmına.
Çok güzel.
Tam olarak.
Çok güzel kestim ya.
Aferin sana, böyle kesikler atacağız.
Bak.
Tamam annem.
Onu da sonra bantlayız.
Tamam ama buna yüzünü falan da yapmamız gerekiyor. Tamam mı?
Yüzünü falan da yaparız.
Evet, aynı benim yaptığım gibi bakın. Bunları böyle de katlıyoruz. Gördünüz mü?
Bir yeşili, bir yeşili verir misin?
Ve burayı da böyle kesikler atıyoruz. Banda.
Bir yeşili verir misin?
Ve şurası çok fazla. Burayı da keseceğiz. Yeşil bende değil ki annem, boyalar hep senin o tarafta. Evet. Bunları da böyle iç kısmına doğru böyle katlıyoruz. Kesikler attığımız. Bakın daha net görünüyordur. Bu tarafını da yapalım. Uç kısmında biraz bant kalmış.
Evet, bu kısmında bu şekilde şurayı keseyim. Bakın arkadaşlar. Kesik attığımız yerlerden böyle arkalarına kıvırıyoruz. Çok basit. Ne oldu? Kapatamadın mı? Açamadın mı? <laughs> Çok mu sert? Bunu da yapayım. Bakın işte bu tarafı kaldı sadece. Açamadın mı? Dur açayım, ver. Getir bakalım. Al kızım.
Mor hala açılı değil mi?
Hı hı. Hala açık. Böyle bir kesikler atıyoruz. Ve bunları böyle bu şekilde bantlıyoruz. Böyle arka kısmına. Şimdi arka kısmına da zaten bir bant yapacağız. Hadi arka kısmını da bantlayalım.
Ya bu bozulmuş kesim.
Tamam annem, nasıl istersen öyle yap. Hı.
Bu bozulmuş kesim.
Tamam aşkım.
O bozulmuş kesim olur mu?
Bunu da böyle fazlalıklarından alıyoruz. Çünkü diğer şeyi de zaten bantlamıştık. Sağlam oluyor yani, hiçbir şekilde çıkmıyor.
O bozulmuş ver.
Tamam annem.
O bozulmuş ver.
Hı hı.
O bozulmuş versene.
Al annem, ne vereyim? Ne istiyorsun acaba? Bilmiyorum ki şu an.
Anne. O bozulmuş ver diyor.
Efendim. Hı. Evet, bantladık arkadaşlar.
Onu keseceğim.
Tamam.
Onu bak.
Tamam anneciğim. Şimdi de bakın böyle bir kalem koyacağız içine. Bakın ben keserken bu ucunu da biraz açmıştım. Şimdi bunu böyle iç kısmına. Hı. Tamamdır. Şimdi bunun içine elyaf dolduracağız.
Makası da özüm makası.
Bakın elyafı dolduralım. Hadi gelelim. Bunu doldurup gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın biz kalemimizi bitirdik. Kuromi mor renkte kalem. Bakalım şimdi yazıyor mu acaba bu kalem? Deneyelim mi Bedia?
Hı hı.
Şu bandımızı çekelim. Yazalım bakalım. Hadi yazalım.
Ne seviyorum biraz.
Seni seviyorum mu diyeyim?
Hı hı.
Tamam.
Bakın yazıyor. <laughs> Evet, bitirdik. Gayet de güzel yazıyor. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Evet, Bedia ne yaptın?
Kalp.
Bakayım. Göster bakalım, bakın. Bedia da sizlere kalp yaptı. Hadi bakalım, görüşürüz.
Hadi arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.